Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Canva uygulamasına bakacağız. Yani bir öğretmen olarak veya bir öğrenci olarak Canva'nın bazı pro özelliklerinden yararlanabiliyoruz. Yani ücretsiz Canva ile Pro Canva arasında bir Canva var. Canva Edu diye geçiyor. Ee, bu sisteme e, öğrenci belgesi veya öğretmen belgesiyle E-Devlet'ten aldığınız belgenizle başvuruyorsunuz. Ve bu e, sisteme başvurduktan sonra e, Canva Edu sürümüne tam sürüme ulaşmış oluyorsunuz. Dediğim gibi Pro'nun biraz kısılmışı, kırpılmışı çünkü bazı şeylere ulaşamıyorsunuz. Hani daha çok eğitimle alakalı tercihler karşınıza çıkıyor. Bir şeyler araştırdığınızda içinde. E bakalım neler varmış, neler yokmuş içinde birlikte görelim, keşfedelim. Öncelikle Canva'nın sitesine gireceğim. Tabii ki benim üyeliğim dahil olduğu için ben Canva Edu'yu artık kullandığım için hani web browser'ımda tanımlı olduğu için e, gizli modda Canva'nın sitesine gireceğim. O zaman bana ilk baştan sıfırdan Canva kurulumu gibi bilgiler isteyecek. İşte Canva'nın sitesine girdik. Canva bizi böyle bir şeyle karşılaştırdı. Mesela buradan oturum aç diyebiliyoruz. Ama burada mesela planlama ve fiyatlandırmaya geldiğimizde bakın ücretsiz var, pro var, ekipler kısmı var ve şurada eğitim kısmı var sevgili arkadaşlar. Buraya geldiğinizde eğer öğretmenseniz buradan ya da öğrenciyseniz artık öğretmenseniz doğrulama kısmına geliyorsunuz. Hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Mesela ben bu sefer Microsoft hesabımla buraya giriş yapayım. Canva'ya mail adresimle giriş yaptım. Şimdi diyor ki bu adresi doğrulamanız gerekiyor diyor. Evet, bu benim adresim diyorum ve bana e-posta adresine bir tane kod gönderiyor. Şimdi onu kodu onaylayalım. Posta adresini de onayladığımda şimdi burada görmüş olduğunuz gibi seçenekler var. Ne diyor işte kişisel diyor, öğrenci diyor, öğretmen diyor. Burada hemen öğretmen bölümüne basıyoruz. Burada diyor ki nerede çalışıyorsunuz diyor. Mesela ben ortaokul dediğim için ortaokul dedim, devam dedim. Burada bakın ücretsiz eğitim Canva aboneliği için talep edin diyor. Eğitim için Canva'ya geç diyorum burada. Geç dediğimde benden bilgiler istiyor. Ad, soyad, başka ne var mesela burada? Gör, görüldüğü üzere okulun ismini falan istiyor. Şimdi burada adres bilgilerini elinizle yazdıktan sonra doğrulama belgesi gerekiyor. Bu doğrulama belgesini nereden alacaksınız? Bu doğrulama belgesini sevgili arkadaşlar E-Devlet üzerinden öğretmen belgesi olarak alıyorsunuz. Bu doğrulama belgesini bunu da buraya dosya seçip de o P D F'i buraya ekledikten sonra gönder butonuna basıyorsunuz ve yaklaşık iki gün içinde, en geç iki gün içinde sistem size geri dönüş yapıyor ve artık Edu, Canva Edu sistemine dahil olmuş oluyorsunuz. Şimdi ben bunları çıkış yapayım. Ben zaten Canva Edu'ya dahildim. Şimdi o Canva Edu'nuza bakalım. Gizli moddan çıkış yapıp. Şimdi bu benim ana hesabım. Şimdi bakın burada okulumun ismi de gözüküyor mesela. Ve burada okulda bir ekip de oluşturabiliyorsunuz öğrencilerden veya öğretmenlerden. Bu size kalmış. Biz şimdi Canva Edu'da nelerle karşılaşıyoruz ona bakacağız. Şimdi burada benim için diye yapay zeka logosu var, artık buna iyice alıştık. Benim için yapay zekanın sunduğu, hani bunlar en çok kullandığın şeyler olduğu için diyor. Bunlardan biriyle Başla e, çalışmalarına diyor. Mesela YouTube küçük resmiyle başlayalım. Evet. Hemen arayüzümüz geldi. Burada gördüğünüz gibi seçenekler var. Ben mesela şuradan arama kısmına diyorum ki ne diyelim. Matematik şablonlarından bakalım neler yapılmış. E, görmüş olduğunuz gibi bakın burada belki daha çok, hani pro versiyonda belki daha çok burada seçenek var ama burada şu an seçenek sayımız az görüldüğü üzere. Şimdi buradan mesela bir tanesini seçelim. Şunu ben, biz diyoruz ki bu tarz bir şeyi e, YouTube'da arka plan olarak kullanacağız. Şimdi burada ne yapalım? Mesela materyal ekleyelim. Bileşenler. Mesela ne olsun bileşen olarak? Mesela denklem dedim buraya. Denklem diye yazdım. Bakın burada görsellerdir, işte fotoğraflardır, videolardır. E, hatta ses dosyaları da varmış. Bunlar hepsi edu yazıyor sağ alt köşesinde. Bunlar edu yazdığı için bu edu sürümde bunları ücretsiz olarak kullanabiliyoruz. Buraya tümünü gör diye bastım. Bakın burada matematik dediğim için, şey denklem dediğim için karşıma çıkan seçenekler bunlar mesela. Güzel seçeneklerimiz var. Mesela burada bir seçeneğe dokunduğumuzda direkt ekleniyor. Eklendikten sonra e, yapay zeka size buna benzer öneriler de sunuyor yine burada. Ya da fotoğraflar eklemek istiyorsanız bakın buradan fotoğraflar da ekleyebiliyorsunuz mesela. Dokunduğunuzda fotoğrafın eklenmesi lazım. Evet. Yine dediğim gibi aynı özellik yapay zeka burada devam ediyor. Şimdi burada güzel bir şey var. Ee, burada mesela ben şunu fark ettim. Pixabay gibi bedava olan fotoğraf sitelerindeki fotoğraflar da bunların sisteminin içinde oluyor ya da Pixabay'a yükleyenler Canva'ya da yükledikleri için, iki platforma da yükledikleri için oradaki fotoğraflar burada da olmuş oluyor. Yani sağda solda ekstradan fotoğraf aramamıza da gerek kalmıyor eğer bir çalışma proje yapacaksak. Ee, yine burada çerçeveler de kullanabiliyorsunuz bu bileşenlerin içinde. Mesela bakın burada şekiller var. E, aşağıya doğru geldim. Çıkartmalar var. Fotoğraflar, videolar, ses, grafikler, çerçeveler var. Mesela bu çerçevelerden şimdi şöyle bir çerçeve aldık. Dokunalım buna. Bakın bu çerçeveyi ekledi. Bu çerçeveler dediği ne oluyor? Otomatik olarak siz yan yana iki tane fotoğrafı mesela işte Çin Yeni Yıl demiş, şu fotoğrafı da buraya koyabiliyorsunuz. İsterseniz bu şekilde bir görsel oluşturabiliyorsunuz. Şimdi yeni bir sayfa eklesin. Şimdi buradan sonra mesela başka ne var? Metin ekleyebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde metinleri kullanabiliyorsunuz. Mesela bu metini ekle dedik. Bu metin üzerine düzenleme yapabiliyorsunuz. Şuradan efektler kısmına basarsanız bu metinin yazı efektlerini de kullanabiliyorsunuz. Mesela burada bunu kullanmış. Şöyle olsun dedik. Mesela şu efekti kullanmıştık en son. Tamam.
Evet. Görüldüğü gibi bu şekilde yazı efektlerini de kullanabiliyorsunuz. Ee, şurada efektler menüsüne bastığınızda yine bunlar zaten Canva'da bildiğiniz şeyler. Ben Edu'da ekstradan neler var onları size göstermek istiyorum. Ee, burada marka oluşturuyorsanız kendiniz burada bir marka e, sistemi yapabiliyorsunuz. Yükleme kısmına geldiğimizde sizin yüklediğiniz görseller oluyor. Mesela sizin yüklediğiniz bir görselin arka planı yok varsayıyorum. Mesela şunun arka planı bakın. İşte burada e, şu güzel yüklediğiniz fotoğraflarda yapay zeka arka plandan görselleri falan ayırabiliyor. Şurada fotoğraf düzenle kısmına geldiğinizde burada bir menü açılıyor ve bu menüden e, ücretli olan, normalde pro versiyonu ücretli olan bazı özellikleri kullanabiliyorsunuz. Mesela arka plan kaldırmak gibi bastığımda gördüğünüz gibi karakterden yapay zeka yardımıyla arka planı kaldırdı. Ya da sihirli silgi dediğimde ya da sihirli genişletme dediğimde bu fotoğrafı da genişletiyor. Mesela buraya bir fotoğraf ekleyelim. Başka bir fotoğraf seçelim şurada bileşenlerden. İşte mesela şu fotoğrafı ekledik mesela, tamam mı? Şimdi şunu arkadan silelim. Şimdi bu fotoğrafı ekledik. Bunu şimdi sihirli genişletme yapacağız. Nasıl? Bunu ekledikten sonra fotoğrafı düzenleye bastık tekrar ve sihirli genişletmeye geldik. Şimdi sihirli genişletmede ne yapıyorum? Bakın bunu bu şekilde buradan, bu şekilde buradan bu fotoğrafı genişlet diyorum. Sihirli genişletmeye bastım. Bakacağız nasıl bir şey bizim karşımıza çıkaracak. İşte yapay zeka özelliklerini e, Canva'da da mevcut olan yapay zeka özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Bu özellik mesela Photoshop'ta da var. Ama Photoshop kadar başarılı mı şu an onu bilmiyorum. Çünkü Photoshop'ta yanlış hatırlamıyorsam sihirli genişletme yaparken ne istediğinde yazıyorsun. Komut satırı da vardı diye hatırlıyorum. Bu otomatik. Bakın fotoğrafı genişletti bakın. Bunlar yoktu mesela. Şurada duvar ekledi buraya. Ya da böyle bir şey yapabilirim dedi. Ya da şöyle bir şey yapabilirim dedi. Ya da şöyle bir şey. Ayaklar olmamış burada. Evet. Gene en sağlam duran ilk fotoğraf gibi duruyor. Mesela tamam, bunu böyle kabul ettik. Hatta bunu şimdi şöyle küçülttüm. Hatta bunu şimdi bir tık daha fotoğrafı düzenle diyeceğim. Bakın sihirli genişletme, yine sihirli genişletme. Kadraja sığacak şekilde sihirli genişletme yapıyorum ve genişlet diyorum. Bakalım yapay zekanı zorlayalım. Nereye kadar <laughs> devam edecek? Evet, gördüğünüz gibi yapay zeka ile birlikte mevcut ilk baştaki fotoğrafı iyice bir genişletme yaptı. Normalde olmayan bir ortamın içine soktu. İlki genelde en başarılı olan herhalde. Evet. Normalde peki fotoğrafımız nasıldı? Geri gelme olasılığımız var mı? Hayır. İptal et desek. İlk başta bu muydu? Hayır. Bunu da geri gelelim. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Evet.
Evet, ilk baştaki fotoğrafımız buydu. Kırpılmış bir fotoğraftı mesela. Görüldüğü üzere. Dediğim gibi yine fotoğrafı düzenle dersek yapay zeka ile birlikte sihirli silgi de var. Vazoyu deneyeceğim şimdi. Bunu buradan silsin istiyorum vazoyu. Bakalım vazoyu oradan silebilecek mi? Bekleyelim. Evet, kendince bir şeyler yaptı işte. Çok da başarılı değilmiş. Demek ki bunun sihirli silgisi ya da bu fotoğraf çok karmaşık bir fotoğraf olduğu için çok başarılı değil. Sihirli düzenleme var diyor. Bunu ilk defa girdim. Bu ne olacak? Düzenleyin alanı fırçayla belirleyiniz diyor. Düzenleyeceğimiz alan şurası olsun. Tamam mı? Buraya vazomuz vardı. Bu alanı seçtik. Şimdi buraya devam et dedik. Ha, buraya ne eklemek istiyorsun? Buraya ben bir maymun heykeli eklemek istiyorum. <laughs> Maymun heykeli dedim. Evet, oraya bir görsel ekliyor ama tabii ki şey değil. Çok da gerçekçi durmuyor tabii buraya. Şunu mesela en baştakini seçti desek, bitti desek. Nasıl oldu fotoğrafımız? Evet, orada bir tane arkada maymun heykeli olmuş oldu mesela. Gibi. Evet, fotoğrafı düzenle dediğimizde başka ne seçeneklerimiz var? Ee, sihirli tutma diyor. Sihirli tutmada çocuğu yakaladı. Çocuğu aldık. İstediğimiz yere taşıyoruz. Bu hatta hatırlar mısınız? Samsung'un Galaxy A I ile birlikte gelen özelliğiydi. Bakın çocuğu aldığım yerde kendisi oraya bir, bir şeyler yapmış. Görmüş olduğunuz üzere. Bu tarz e, neyimiz var? Yapay zeka özelliklerini Canva üzerinden kullanabiliyoruz. Yine çizim menüsü var. Buradan çizim yapabiliyorsunuz. Efendim, projelere geldiğinizde sizin diğer projeleriniz burada gözüküyor. Gerekirse bunların içinden paylaşım da yapabiliyorsunuz. Uygulama bölümünde de e, yine burada bütün araçların olduğu ve diğer e, kullandıkları yardımcı uygulamalarını, araçları yani eklentileri diyelim kısacası burada görebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Mesela buradan bakın A I Presenter, bununla da ilgili çalışmaları varmış. Aç dediğimizde muhtemelen bu sistemin içinde entegre olan bir eklenti benim burada bir şey e, ne kullanıcı oturumu açmamı isteyecek muhtemelen. Aa, istemedi. Tamam, bir tane presenter seçelim. Tamam, welcome friend desin. İngilizce Jenny bu bu. Tamam, generate. Ha, bir kredimiz varmış. Bir kere yapacağız yani. Hesabınızı bağlamak istiyor diyor. Gördüğünüz gibi evet, hesap bağlayacağız falan fişman ayarlarımız var. Gerek yok onlara. Ee, mesela bunda peki ne yapabilirsiniz? Ben ne yaptım şimdiye kadar? Onlardan da size bahsedeyim ve videomuzu burada bitirelim. Ana sayfaya geri döndük. En son yaptığım şu çalışmayı sileyim buradan.
Çöp kutusuna taşı diyelim. Şimdi ben şimdi matematik kanalım var mesela. Matematik kanalı için şöyle kısa, basit anlamda şöyle bir konu anlatım video şablonu yaptım. Şuraya kendi kamera görüntümü koyuyorum. Instagram bir görseli buldum. Hepsini bunun içinden buldum. İşte yazı yazdım. Şuraya bir görsel buldum. Gene Canva'nın içinden. Şurayı ayarladım. Buraya da işte sorularımı koyup sorularımı çözüp ekran kaydı alıyorum. Mesela böyle bir şablon yaptım kendime. Matematik kitabı şablonu burada. Şöyle gördüğünüz gibi matematik kanalı için e, yine aynı tematik renkler ve dokular üzerinde e, şeyler yaptım. Böyle tasarımlar yaptım. Mesela şurada yazı kısmına geldiğimde böyle güzel özellikler de var. Bakın burada efektlere bastık mesela. Şimdi buradan renk seçeceğiz ya. Bakın renk seçerken diyor ki belgedeki renkler bunlar. Hani uyumlu olması açısından bu renkleri seçebilirsin diyor bana kısacası. Mesela ben aynı şablonda bir tane böyle yaptım. Bir tane şöyle sekizinci sınıf matematik, ne bileyim işte K P S S matematik, işte L G S matematik gibi bu tarz e, kapak resimleri ve e, ana sayfa video çözüm şablonu hazırladım. Ya da başka ne yaptım? İşte okulda bir proje e, çalışması vardı. Sınıfım temiz diye. İşte onun için burada baktım. Yani temiz, temizlik, e, öğrenci, temizlik gibi anahtar kelimeler yazdım buraya. Zaten şurada da şöyle görseller falan çıktı. Sonra burada bulduğum bir tane şablonun üzerinde böyle ufak düzenlemeler yaptım. Şöyle ufak e, A dört formatında çalışmalar yaptım. Bunlardaki kullandığım her bir bileşenin hepsi Edu sürümü olduğu için ücretsiz oldu. Yaptım işte. Bakın bu, şunu hatırlarsınız işte. Bu benim birkaç videoda kullandığım arka plan resimlerini, görsellerini görmüş olduğunuz gibi. Şu başka, bu başka şey de mesela şu bir videonun arka plan görseli Canva üzerinden yaptım. Bu keza aynı. Hatta bu fotoğraf, bakın şurada yüklemelerden göstereceğim. Şimdi normalde bu fotoğraf şu. Böyle bir fotoğraf burası, tamam mı? Kendi fotoğrafımızı da koyduk yanlışlıkla, bunu silelim. Şimdi bu fotoğraf böyle büyük bir fotoğraf. Bakın bunu önce buradan fotoğrafı düzenle seçeneğine geldim. Bunu önce kırptım. Kırp dedim. Şöyle kırptıktan sonra buraya efektlere tekrar geri geldim. Arka planı kaldır dedim. Burada el ve tabletin görüntüsü kalmış oldu. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi. Yani gayet kolay bir şekilde çalışmalarımızı bu şekilde hazırlayabiliyoruz. Ben bunları bunları yaptım. Bunların hepsini Edu sürümüyle yaptım. Kullandığım mesela şöyle e, şey yaptım. Burada yine şablon vardı. Takvim şablonu. Takvim yaptım. Okulda öğrencilere. Ne bileyim işte bir şeyler yaptık işte. Kurcaladık. Şöyle öğretmenlere yaka kartları yaptım. Tasarım vardı yine burada. E, bu ve bunları bedava bedava kullandım sevgili arkadaşlar.
Evet, şimdi kullanmış olduğum yapay zeka araçlarını size gösterdim ama atlamış olduğum var mı? Ya da başka hangi yapay zeka özellikleri var? Onları görmek için ana menüdeyken şuradaki sihirli stüdyoya geliyorum. Şimdi burada karşınızda sihirli stüdyo demiş. Sihirli yazı efektini biz kullanabiliyoruz. Bunu daha önce kullandım, biliyorum. Bununla birlikte işte yazıyorsun. En az beş kelimelik bir şey yazıyorsun. İşte matematik başarılı olmanın e, yolları nelerdir diye yazdığında sana bir paragraf veriyor. Ee, şunu biliyorum. Yeniden boyutlandırmayı kullanıyoruz. Şurada bir menü var. Oradan kullanıyorsun. Şu ikisini kullanmadım. Herhalde videolarda falan oluyor bunlar. Metinden görseliği kullandık. Biraz önce gördünüz zaten. Metinden videoya varmış. Bundan haberim yok. Başka sihirli tutmayı kullandık. Sihirli genişletme kullandık. Sihirli düzenlemeyi de kullandık. Silme gibi yani. Evet. Bu elementlerden de bahsettik. Diğer yapay zeka araçlarını kullanabiliyoruz diye. Evet. Bu kadar. Yani görüldüğü üzere Canva Edu sitesini, Canva Edu sürümüyle birlikte birçok yapay zekayı ücretsiz bir şekilde kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, umarım video faydalı olmuştur. Yeni gelen arkadaşlarımız tabii ki ne yapıyor? İçerik takip için abone oluyor. Sorular ve görüşler için aşağıda yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.